Manchester City'nin Galatasaray'ı 2-0 mağlup ettiği Şampiyonlar Ligi maçına Rayan Cherki damga vurdu. MVP seçilen Fransız sarı kırmızılı taraftarlara ah çektirdi. Cherki, Okan Buruk'un yabancısı değildi. Buruk, Lyon forması giyerken Fransız yeteneği 2 sezon önce listesinin başına yazdı. Geçen sezonun devre arasında da transfer için yönetimle birlikte yoğun baskı kurdu. Ancak operasyon bir türlü tamamlanamadı. Fransa Lig -1 kuralları gereği sözleşmelerde hukuki bir serbest kalma bedeli bulunmasa da Lyon ile Cherki arasında 25 milyon euroluk centilmenlik anlaşması vardı. 2024 ila 25 transfer döneminin son günlerinde düzenlenen basın toplantısında Rayan Cherki sorulduğunda, Okan Buruk oyuncuya olan ilgisini şu sözlerle teyit etmişti: "Cherki çok özel bir oyuncu, onun kalitesini herkes biliyor. Şartlarımızı zorladık ancak oyuncunun önceliği farklı ligler oldu." 2024 Eylül'ünde Galatasaray bu rakamı ödemeyi kabul etti. L'Equipe, Foot Mercato'ya göre Lyon'da teklifi kabul etmeye sıcak baktı. Ancak Cherki, kariyerine 5 büyük ligde devam etmek istediği için Galatasaray'ı reddetti. Sezon sonunda 36,5 milyon euro karşılığında Manchester City'nin yolunu tuttu.